Arkadaşlar merhaba. Ee, uzun zamandır uzun zamandır <laughs> video gelmiyordu. Özür dilerim, bu arada konuşamadım. <laughs> Şey, e, bugün Brawl Stars oynayacağız. Bir de video video atmıyorken bayağı karakter çıkardım. Kupasını da kapstım. Max çıkardım. Şey gördüğünüz gibi aksesuar çıkardım. Yıldız gücü çıkardım. Ee, sonra Mortis çıkardım. Pam çıkardım. Gerçekten Mortis'e çok mutlu oldum. Mortis çıkartırsanız bu arada şey kostümünü bedavadan veriyor. Gerçekten boyu da aldım. Rick çıkarttım. Rico çıkarttım. Neyse hadi oynayalım. Gerçekten ben de Mortis'e çok şaşırdım. Max'e hele nasıl şaşırdım. Kuzenim o kadar kupa kastı. on bir bin kupalarda onun Max yok. Vallahi benim var. üç bin kupalarda. Ya şurayı alalım gel kanka. Yok ya. Yok ya boş ver ya. Yok ya. Vallahi. Kanka. Jasa. Jasa mıdır nedir artık? Ya uf. İnternet çok kötü. Hayır. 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 Ya olamaz. Hayır. Hayır öldüm. Ya kaçacaksın orada, öyle durmayacaksın ya. Neyse, Max'in çok kupan benim, başka bir şey alayım. Bu şapkalı Mortis çok güzel. Adı neymiş? Ha, First şapkalı Mortis gerçekten çok güzel. Mortis Ringara Bloom. Böyle size de yapanlara vurun. Sinirli olun. Hayır öldüm, öldüm, hayır, hayır, hayır. Adam da doğru düzgün bir karakter almamış ki. Vallahi Mortis'le de oynayamıyorum ben. Ama video için, video için her şeyi yaparım.
Sonunda bir açıldım. Oo, Tara güzel. <laughs> Dişleri de sapsarı. Aa, Rosa. Oh, güzel öldü. Hmm. <laughs> Gülüyor sanki. Bu arada Mobizen'den çekiyorum arkadaşlar bir yanda. Aa, şurada üç yüklü devil var. Allah ben oraya dalamam dalamam dalamam, kaç. Ya. Yok vallahi kaç. Dedim niye beni de çekmiyor kara delik? Bizim benim taranınmış. Ya sen öldürdün. Gördüğüme gördüğüm ultiyi fırlatırım. Yarasacıklar. Çıkıyorsunuz birazdan. Şapkamın altından çıkıyorsunuz. Gördüm şurada adamı. Bu arada arkadaşlar tabletten oynuyorum ben. Tamam siz kaçın. Al onu da tarafa. Sen kime karıştığını sanıyorsun? Bir, bir kez de Pam'le oynayacağım. Ne bu? Supercell I D'ye bağlamış. Arkadaşlar bu arada size Supercell I D'ye bağlayarak hem büyücü varlığı alabilirsiniz, hem yeni bir hesap açabilirsiniz, hem de hesabınızı bağlayabilirsiniz Supercell'e ve bağladığınızda da e, hesabınızı silerseniz, hiç yüklemezseniz, bir gün yükleyesiniz geldiğinde yükleseniz hesabınız kalıyor. Çünkü Supercell I D'ye bağlamış oluyorsunuz. Supercell I D'ye bağlanınca hesap gitmiyor. Kalıyor öylece. Şimdi şunları alalım be. Ya nasıl alacağız? Ya hayır.
Ya öldü bu ya kişi. Öldü. Of ya. Neyse arkadaşlar, ben de ben bir elde e, Jackie ile oynamak istiyorum. Sonra herhalde videonun sonuna geliriz. Oo Gale güzel. Adı neymiş? Mert Koşar on. Ha ha. Ya Rico'dan korkuyorum ben. Bo. Ha. Gel gel gel. Gel. Tamam, ultini nereye atacaksın? Şurası da bayağı güzel ha. Gördüğüme böyle ulti basacağım, gelsin yanıma öldüreceğim. Aha gördüm sizi. Boy. Aha wicked boy. Ya ama benden uzak bu. Hayır hayır öldüm. Öldüm. Teşekkürler Gale. Arkadaşlar video çok kısa oldu ama videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.